Aracınızda bu yağ kullanmak ister misiniz? Ben kullanmak istemem. Neden? Çünkü birçok şeyin taklidi var. Burada Shell'in Sh'si, Motul'ün Tul'ü, Liqui Moly'nin Made in Germany'si, bir sürü hikaye var. Bu bir yağ markası olarak karşınıza çıktığında arabaya ne yapmıyorsunuz? Arabaya yağ koymuyorsunuz. Bunu arabada kullanmak istemiyorsunuz. Çünkü diyorsun ki ya bu yağ adı sana belli değil. Bunu koyacağıma Shell koyarım, Motul koyarım, Liqui Moly kullanırım, Castrol kullanırım, değil mi? Adı bilinen, garantisi olan, arkasında muhatabı olanlarla nasıl hizmet almak istiyorsanız ve yağ konusunda bu kadar seçiciyseniz arabanızda mekatronik bakım yaparken de aynı seçicilikte olması tavsiye ediyorum. Bunu neden anlatıyorum? Üzülerek bir şeyle karşılaştık. Kullanıcı kendi arabasına şanzıman yağını ve mekatronik yağını değiştirtiyor. Şifayen bu işlemi yaptırıyor. Akabinde karşılaştığımız nokta şu. Yaklaş abi, gösterelim. Bakın içinde her tarafta şu anda metal tozları var, görebiliyor musunuz? İçinden komple akıyor. İçi şu an komple metal tozları. Elime sürüyorum ki parmağımı şu an geliyor. Işıkta görüyor olmanız lazım. Gözüküyor değil mi? Şimdi bu ne yapmışlar buna? Yapılan işlemin hatasını söyleyeyim. Arabanın mekatronik yağına mineralli, yani su bazlı olmayan yağ koymak yerine direksiyon yağı koymuşlar. Bu da içeride çok ciddi deformasyona sebep vermiş. Arkasını çeviriyorum. Arabanın mekatronik arkasını açtığımızda kabaca nasıl bir şey görmemiz lazım? Böyle metalimsi bir yüzey görmemizi hedefliyoruz. Hedef bu. Fakat gördüğümüz nokta burada artık kararmış bir yüzey. Elimizi sürdüğümüzde de gene bu geliyor. Burada ya manuel şanzıman yağı ya da diferansiyel yağ kullanılmış. Bunun sebebi ise neye sebebiyet vermiş? Arabadaki mekatronik kartı yakmış. Arabada çekici de geldi. Bunu göstermek istiyorum. Şimdi mekatronun her tarafında yağların izleri, yanma izleri mevcut. Burada da mekatronik zaten ortada. Hatta olmazsa şöyle yapalım. Bu balans dolu mu? Dolu. Kabaca var içinde. İçini şöyle temizliyorum şu anda. Yaklaş istersen biraz daha. Sıktığım yere doğru tut. Akanları göster. Şimdi bunun içerisinde boyanma ihtimali yok. Bunun boya olma ihtimali de yok. O yüzden arabada mekatronik bakım yapıyorsanız, yaptırtıyorsanız rica ediyorum. Gerçekten büyük istirhamım. Arabaya ya bu işi yaptırtmayın, ya yaptırıyorsanız nasıl Shuttle marka bir şey koymuyorsanız arabanıza bilinen marka bir şeyleri koymanızı tavsiye ediyorum. Bu çok önemli. İki, yağ nasıl olması lazım? Bak bunun içinde şu an yağ var. Kabaca şeffaf. Bunu Truck Point'ten almıştım ben. Bu kapak içinde hepsi gözüküyor. Olması gereken yağın rengi bu. Sadece yağın rengi bu olmamalı. Örnek veriyorum mesela marka olsun diye anlatmıyorum ama mesela Motul'ün Multi F S olması lazım. Motul, Motul de olsa, Motul de olsa direksiyon yağı olmamalı. Multi F olmalı. Şanzıman yağı konusunda D C T F olmalı. D C T F ile şunu söylüyorlar. Arabada da kullanılan D C T F dual, yani çift kavramanın yağı. Aynı zamanda yetmiş beş seksen çok benzer özellikleri var. Evet doğru ama bu mineralli bir yağ değil. Mineral demek iletken demek, iletken demek kartı yakar demek. O yüzden arabada manuel şanzıman yağı kullanamazsınız. Ama bu yağı kullanabilirsiniz. Bu mekatronik kartı yakmaz, mekatroniğe zarar vermez, sistemlere arıza verdirmez.
Diğer ve en önemli konuya geliyorum. Biz araçlarda yıllardan bu yana Truck Point marka tüp kullanıyoruz. Hatta Truck Point marka tüp kullanırken bunda da hiç iade almadığımızı, çok böyle cüzi arızalar olduğunu söylüyoruz. Ambalajından açıyoruz. Müşteriye bunun uygulamasını yapıyoruz. İçinden zaten sticker'ına kadar hepsi A'dan Z'ye çıkıyor. Bu markayı neden anlattım? Ben çok memnunum. Kullanıyorum. Görsel olarak baktığınızda da burada şekli bu şekilde. Bu ürün Türkiye'nin seksen bir ilinde ağları olan, burada yaptırdığınız bir işlemi, İstanbul'dayım ben. Burada yaptığınız bir işlemi öyle bir Ankara'ya gittiğinizde, Aydelen'de, işte Antalya'ya gittiğinizde, tamirhanede, başka illerde, işte Sakarya'da, Jetbur'da gibi bir sürü firmaya gittiğinizde bizim yaptığımız işlemi ya da onların yaptığı işlemi garanti kapsamında ücretsiz baktırabiliyorsunuz. Truck Point ve tamirhane işbirliğiyle oluşan bu ağda her yerde sosyal ağ var ve bu işlemleri oralarda yaptırabiliyorsunuz. Çok kıymetli. O yüzden işin arkasında duran bir Alman firması var. Made in Germany sonuçta. Arkasında duran bir ekip var. E, bizler varız. O yüzden bu ürünle alakalı sorun yaşamayacağımı bildiğim için rahat montajını yapıyorum ve bunu tavsiye ediyorum. Az önceki Shuttle'ın misali, marka göstermemem gerektiği için sadece gösteriyorum. Görselde baktığınızda bizim Truck Point'e çok benzer ürünler. Fakat bizim arabalardan sökmek zorunda olduğumuz ürünler. Bunların üzerine marka belirtmiyorum. Kimsenin de mesleğini kötülemek de istemiyorum. Amacım o değil. Fakat dışarıdan baktığınızda her yerinde Made in Germany yazıp Google Translate'e okuttuğunuzda Made in Germany almış, böyle bir kelime bulunamamış yazıyor. Ya da üzerinde bulunanlarla alakalı belli ibareler bulunuyor. Q R kod var. Okutuyorsun, karşılığında bir şey çıkmıyor. Bütün Q R kodlar aynı. Bunları niye anlatıyorum? Yarın karşınıza muhatap bulabileceğiniz, kendini ispatlamış piyasadaki en eski firmalarla ya da kendi ispatlamış firmalarla çalışmanızı ve onun ürünlerini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Truck Point benim kullandığım ürün. Siz çok daha iyisini biliyorsanız onu kullanabilirsiniz. Fakat piyasaya ilk girmiş en kaliteli ürünlerden bir tanesi bu olduğu için ben bunu kullanıyorum, bunu tavsiye ediyorum. Öteki markaları bana sorduğunuzda cevabım bende yok olacaktır. Çünkü çok memnun olduğum bir işletmede, bir markada bir kez daha ezber bozukluğu yeni marka aramanın lüzumu yok. Piyasada yüzlerce marka var. Biz onları maalesef yolda kaldıkları için mecburen söküyoruz. Yoksa keyfe kadar sökmüyoruz. Lütfen ustalarıma rica ediyorum. Müşterileri mağdur etmeyelim. Kullanıcılara diyorum ki kaliteli marka ürünle kaliteli firmalarda montaj yaptırın. Araçlarınıza Shuttle marka yağ koymayın. Öyle mekatronik bakımları yaptırmayın diyorum. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.
You just like the bad girl. You just like the bad girl, and me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her go out with it, go up and down with it. You just like the